Herkese selamlar. Mutfak Tutkunu Selma ben. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün mutfağımda kış aylarının vazgeçilmez sebzesi olan karnabahar tarifi hazırlayacağız arkadaşlar. Kokusuz, fırında soslu ve haşlama yapmadan şahane bir karnabahar oluyor. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden tarifimize geçelim. Elimde bir adet orta boy karnabahar var arkadaşlar. Elimdeki karnabaharı değerlendirmek için, sizlere de fikir olması için bu tarifi çektim. Biz tadını gerçekten çok seviyoruz. Sizin de seveceğinize inanıyorum. Ve bu tarifi denedikten sonra daha önce neden yapmamışım diyeceğiniz lezzette gerçekten şahane bir karnabahar oluyor. Karnabaharı kokusundan dolayı sevmeyen, yemeyen, hatta evine sokmayan bir sürü kişi var. Bu tarifi denedikten sonra her hafta siz de mutlaka yapmak isteyebileceğiniz lezzette şahane bir karnabahar tarifi oluyor arkadaşlar. Karnabaharımızı bu şekilde gördüğünüz gibi çiçek kısımlarını ayırıyorum. Söylemek istediğim bir nokta var. Ben biraz iri olarak ayırmıştım. Fırında pişeceği için siz bir tık daha küçük olarak ayırırsanız çok daha güzel bir pişmiş olacaktır. Bu şekilde çiçeklerini ayırmaya devam ediyorum. Hazırlaması çok kolay, sizi hiç oyalamayacak, çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz şahane bir tarif oluyor arkadaşlar. Çocuklar gerçekten tadına bayılıyor. Özellikle Sena, yani benim kızım, sarımsaklı yoğurtla tadına gerçekten çok bayılıyor. Çok severek tükettiği bir sebze. Sizin de çocuklarınız mutlaka sevecektir diye umuyorum. Bu şekilde biraz daha küçülttüm. Siz de mutlaka küçük küçük hazırlayın. Burada şimdi sosumuzu hazırlamaya geçiyorum. 3 yemek kaşığı galeta unu kullandım. 3 yemek kaşığı mısır unum var. Burada baharatlarım var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi toz biber, biraz köri, tuz, biraz da karabiber kullandım. Ve bir şişe de maden suyumuz var. Yavaş yavaş karıştıra karıştıra hepsini ekleyeceğim. Dilerseniz içerisine toz sarımsak da ekleyebilirsiniz. Ben evde bulunmadığı için eklemedim. Arzu ederseniz ekleyebilirsiniz. Tane sarımsak da ekleyebilirsiniz. Tercih size kalmış arkadaşlar. Yakışabilir. O yüzden dilerseniz ekleyebilirsiniz. Yavaş yavaş karıştıra karıştıra maden suyumu yediriyorum. Bir şişenin hepsini kullanacağım arkadaşlar.
Ve unutmadan yağım da vardı. Burada 2-3 yemek kaşığı zeytinyağım var. Zeytinyağımı da ekliyorum. Dilerseniz zeytinyağını biraz daha artırabilirsiniz. Benim karnabaharım çok fazla büyük olmadığı için bana bu kadarı yeterli geldi. Siz karnabaharı arttırdıkça malzemeleri, baharatlarını, yağını artırabilirsiniz arkadaşlar. Sosumuz şimdi hazır. Bir kenara koyuyorum. Böyle 2-3 dakika kendini toparlaması için bekletiyorum. Sürenin sonunda karnabaharlarımızla buluşturacağız. Bu arada karnabaharlarımızı da ayıkladıktan sonra güzelce yıkayıp suyunun süzülmesi için bir kenarda mutlaka bekletelim. Ve ardından sosumuz dinlendikten sonra bu şekilde karnabaharımız ile güzelce buluşturup karıştıracağız arkadaşlar. Sosumuzun mutlaka her yerine gelmesi gerekiyor. Dilerseniz hazırladıktan sonra eğer vaktiniz varsa bir saat kadar dolapta da bekletebilirsiniz arkadaşlar. Sosunu daha iyi çekecektir. Benim çok fazla vaktim olmadığı için hazırladıktan sonra hemen pişirmeye geçtim. Yağlı kağıt serdim. Fırın tepsimin üzerine hazırlamış olduğum karnabaharları diziyorum arkadaşlar. Şöyle sizlere yakından bir göstereyim. Sosu gayet güzel, her yerine gelmiş bir şekilde hazırladım. Şimdi hiç beklemeden, benim çok fazla vaktim olmadığı için hiç beklemeden güzelce tepsime diziyorum ve pişirmeye geçeceğim arkadaşlar. Karnabaharlarımı hazırlamaya devam ederken sizlere de bir hatırlatmada bulunayım arkadaşlar. Sizlerle bu güzel videoları daha çok paylaşabilmem adına bana destek olursanız çok sevinirim. Bunun için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Bir de yeni videolarımdan ilk önce siz haberdar olmak isterseniz bildirim butonunu açmanız yeterlidir. Beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Sevdiğiniz videolarımı da sevdiklerinizle, arkadaş gruplarınıza paylaşırsanız videolarımız daha çok kişiye ulaşacaktır. Bir de beni Instagram'dan Mutfak Tutkunu Selma sayfamdan da takip edebilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi karnabaharlarımız hazır. Önceden ısıtmış olduğum 200 derecelik fırınımda karnabaharlarımı pişirmeye gönderdim. Ortalama 40-45 dakika gibi bir sürede pişiyor arkadaşlar. Yine de gözünüz üzerinde olsun. Fırından fırına farklılık gösterebilir. Karnabaharlarınızın piştiğini anlamak için çatal ile kontrol edebilirsiniz. Yumuşadıysa zaten karnabaharlarınız pişmiş demektir. Sizlere ne kadar güzel piştiğini de daha yakından göstermek istiyorum. Rengine bakar mısınız? Altın sarısı gibi bir renk alıyor arkadaşlar. Böyle bölmeye çalıştığınızda bile tek hamlede bölünüyor. Kesinlikle haşlama yapmadan en ekonomik ve en kolay şekilde hazırlayabileceğiniz karnabahar tarifi budur. Sarımsaklı yoğurt ile de gerçekten çok güzel oluyor. Çocuklar çok seviyorlar arkadaşlar. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum.
Şöyle bir tanesini de tadım yapacağım ve ardından çocukları çok daha fazla bekletmeden yemeğe geçeceğim arkadaşlar. Biz yemeğimizi yemeye devam ederken sizlere de veda etmek istiyorum. Şimdilik bizden bu kadar. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.